Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son yıllarda e, nüfusun azaldığını, gençlerin evlenemediğini e, söyledi ve bunun bir felaket olduğunu söyledi. Yani nüfus artmıyormuş. E, evet, nüfus artmıyor. Bu bir felaketmiş. Evet, bu bir felaket. Ama bu e, emperyalizm için bir felaket. Neden emperyalizm için bir felaket? E, çünkü emperyalizm gelecekte şükürcü köleler ister. Emperyalizm planlarını bugün için yapmaz. elli yıl, yüz yıl sonrası için yapar emperyalizm planlarını. E, tabii ki e, gelecekte de şükürcü köleler lazım. E, bugün bakıyorsunuz bir asgari ücretle, bir günlük asgari ücretle yedi yüz otuz üç lirayla lokantada iki çorba içiyorsunuz ve sonra para bitiyor. E, bu insanlar nasıl evlenecekler? Gençler nasıl evlenecekler? Yani Recep Tayyip Erdoğan e, nüfus oranı azaldı diyor. iki nokta birin altına indi diyor da. E nasıl olacak yani? Bu işler parayla oluyor değil mi?
Aslına bakarsanız nüfusun artmaması biraz da biz Türkçülere yarıyor. Çünkü bu çocuklar Türk olarak büyütülmüyor. Türkiye'de doğan çocuklar. E, emperyalizmin kölesi olarak <laughs> yetiştiriliyorlar. Şükürcü oluyorlar. E, şükürcü kimin işine yarar? Emperyalistin işine yarar. Yani itiraz etmeyecek. Fakirliğe e, baş kaldırmayacak. İşte böyle nesiller istiyorlar. Ama o da olmuyor. Yani A K P rejimi kaldırdı mesela ama yerine bir rejim koyamadı. Yani böyle bir gerçek var bir de. A K P yerine rejim koyamadı. Böyle Muz Cumhuriyeti gibi bir şey çıktı ortaya.